Merhabalar, ben Oğuz. Bugün Naruto'da bana göre güçlü olmasına rağmen kolay harcanan karakterleri listeledim. Umarım beğenirsiniz. Başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. İyi seyirler. Listeye Zabuza ile başlıyorum. Zabuza S seviyeli bir görev için seçilmeye değer bir ninjaydı. Gizli Sis köyünden haydut bir ninjaydı. Takım yedinin ilk gerçek rakibi Zabuza'ydı. Sis'in yedi efsanevi kılıç ustasından da bir tanesiydi. Takım yediye göre efsanevi bir gücü vardı. Tabi Takım yedide Kakashi'nin olması da onun kaybetmesindeki büyük etkenlerden bir tanesi. Ama Zabuza bana göre kolay harcanmış bir karakter. Zabuza'nın öldürmek için tutulduğu bir adam olan Tazuna'ya eşlik etme görevi kendilerine verildiğinde Takım yedi ile baş başa bir mücadele etti. Zabuza'yı öldüren şey Takım yedi değildi. Gato'nun adamları tarafından kendisine verilen yaralara yenik düşmüştü. Ama bence Zabuza burada ölmeden kurtulabilir, daha çok şey yapabilirdi savaşlarda. dokuz. Kakuzu. Kakuzu'nun tam beş tane kalbi vardı. Ölmesi neredeyse imkansızdı. Akatsuki'nin efsanevi üyelerinden bir tanesiydi. Eskiden Saklı Şelale Köyü'nün eski bir shinobisiydi. Akatsuki üyeleri gerçekten seçilmiş elit ninjalar. Kakuzu kurbanlarından çıkarttığı beş kalbi kendisine nakletmişti. Sürekli kaybettiğinde de yerine koymaya devam ediyordu bunları. Kullandığı bu kalpler ona kurbanlarının çakrasını kullanma yeteneği veriyordu. Bu yüzden ninjaların şimdiye kadar karşılaştığı en zorlu rakiplerden bir tanesiydi. Kakuzu'nun savaş sahnelerini ben çok seviyorum. Onu yenebilmek için sekiz tane shinobi'nin ortak çabası gerekti. İmzayı da Naruto attı. sekiz. Kisame. Kisame bu listedeki Gizli Sis köyünden başka bir ninja. Yine aynı Zabuza gibi Sis'in efsanevi yedi kılıç ustalarından bir tanesi. Gençken bilgi sızıntılarını önlemek için şifre bölümündeki tüm shinobi arkadaşlarını katletmişti. Bundan dolayı ona Gizli Sis canavarı unvanı verildi. Kisame'nin çakrası o kadar fazla ki kendisine kuyruksuz kuyruklu canavar deniliyor. Yani aynı kuyruklu canavarlarınki kadar çakrası var neredeyse. Bir de bunun üstüne Samehada'yı kullanıyor. Samehada rakibinin çakrasını içine çeken bir kılıç. Bu kılıçla birleştiği zaman Kisame yenilmesi en zor rakiplerden bir tanesi haline geliyor. Kisame'nin ölümü yine kendi elinden oldu. Gai ve yoldaşları onu yakaladığında kendi canına kıydı. yedi. Uchiha Itachi. Itachi'yi ilk tanıdığımızda bize kötü bir ninja olarak göstermişlerdi. Sonradan hikayesini öğrendiğimizde herkesin efsanesi olduğuna eminim. Uchiha Itachi çok yetenekli bir shinobiydi ve daha çocukluğundan beri birçok şey vaat ediyordu. Daha sekiz yaşındayken Sharingan'da ustalaştı ve on üç yaşındayken Anbu'da takım kaptanı oldu. Kendisini dünya barışı için feda eden karakterlerden bir tanesi. Konoha'da Uchiha'lar bir darbe planlıyordu. Bu darbe olursa dünya savaşı çıkabilirdi. Bunu engellemek için kardeşi hariç bütün kendi klanını katletti.
Sharingan ustası olduğunda en iyi arkadaşı Shisui'nin intiharına tanık olduğunda Mangekyo Sharingan'a uyandı. Ayrıca Tsukuyomi'yi ve Amaterasu'yu kullanabiliyor, Susanoo'yu çağırabiliyor. Ama en sonunda küçük kardeş Sasuke'nin kendisini öldürmesine izin verdi. Onu kurtarmak uğruna kendi hayatını verdi. Bence Itachi daha çok hayatta kalabilir, daha çok olaya müdahale edebilirdi. altı. Hiruzen. Hiruzen'i Hokage olarak hiç sevmesem de gerçekten güçlü bir karakter. Hiruzen direkt olarak köyün birinci Hokage'si olan Hashirama Senju'dan eğitim aldı. Gerçekten yetenekli bir ninjaydı. Kendinden sonra köyün efsanevi üç Sannin'i olan Orochimaru, Tsunade ve Jiraiya'yı eğitti. beş elemental teknikte ustalaşan dünyadaki birkaç shinobi'den bir tanesiydi. Her ne kadar çok güçlü bir karakter olsa da gerektiği yerlerde gücünü kullanamadı bence. Yani savaşlarda etkisi daha büyük ve daha güçlü olabilecekken sürekli böyle bir kararsızlık içinde kaldığını düşünüyorum ben. Mesela dördüncü Kyuubi ile savaşırken bunun çok fazla bir şey yaptığını hatırlamıyorum ben. Daha doğrusu bana göre yapmadı. Ya da Orochimaru Konoha'ya saldırdığında sadece Orochimaru'nun kollarını işe yaramaz hale getirdi ve hayatını feda etti bunun için. Bunu yapacağına Orochimaru'yu gerçekten etkisiz hale getirebilirdi ki daha önce de Orochimaru'yu etkisiz hale getirebilecek fırsatlar geçmişti eline. Zaten ilerleyen süreçte de Orochimaru ellerini düzeltti ve ölümü boşuna oldu. beş. Nagato. Nagato'nun bir hayali vardı, dünya barışı. Bunun için de Akatsuki'yi kurdu. En iyi arkadaşı Yahiko hayatını kaybetti çünkü ihanete uğramışlardı. Bundan sonra barış hakkındaki düşünceleri değişti. Eğer dünyada barış olması gerekiyorsa önce bir yıkım olması gerekiyordu. Bunu da yapmak istiyordu. Rinnegan'ı sayesinde Pain'in altı yolunu kullanıyordu. Tek bir hareketiyle Konoha'yı yerle bir edebilecek kadar güçlüydü. Naruto'nun Talk no Jutsu'suna maruz kaldıktan sonra fikirleri değişti ve herkesi hayata döndüren Rinne Rebirth Jutsu'yu kullanmak için hayatını feda etti. Aslında birçok olayın kaynağı o ama birçok şeyi daha sonra değiştirebilecekken hayatını feda ediyor. Bunu daha sonra Edo Tensei ile falan diriltiyorlar ama çok fazla gücünü göstermediler bu savaşta. Bunun sebeplerinden bir tanesi de büyük bir ihtimalle Naruto'nun savaşa daha çok dahil olması ve olaylarda daha çok olması. dört. Minato. Minato üçüncü Ninja Savaşı'nda bütün bir orduyu tek başına mağlup etmişti. Konoha'nın dördüncü Hokage'siydi. Shinobi dünyası onu Konoha'nın yıldırımı olarak tanıyordu. O kadar hızlı hareket ediyordu ki düşmanları onun tarafından öldürülmeden önce sadece sarı bir parıltı görüyorlardı. O da saç rengi. Hocası Jiraiya'ydı. Konoha'nın gördüğü en güçlü Hokage'lerden bir tanesiydi. üçüncü Ninja Savaşı sırasında bin askere karşı tek başına savaştı. Oğlunun doğumunda köyü dokuz kuyruklu şeytan tilkiden korumak için hayatını feda etti. Aslında burada kendi hayatını feda etmesi saçmaydı. Çünkü Kushina zaten hayatını feda etmişti. Onun da ölmesine gerek yoktu diye düşünüyorum. Yani gereksiz bir fedakarlık. üç. Jiraiya. Jiraiya Konoha'nın üç efsanevi Sanninlerinden bir tanesiydi.
Başarılarıyla ilgili haberler o kadar uzağa gitmişlerdi ki Naruto'yu eğitmek için dünyayı gezdirdiğinde onun yanında gördüklerinde düşmanlar Naruto'ya saldırmakta hep tereddüt ediyorlardı. Üçüncü Hokage tarafından eğitildi, dördüncü Hokage'yi eğitti. Aslında Hokage olmayı hak eden karakter Jiraiya'ydı ama kabul etmedi. Köyün iyiliği için, hatta dünyanın iyiliği için Pain'in gizemini çözme uğruna hayatını feda etti. iki. Uchiha Obito. Obito o kadar güçlü bir karakterdi ki insanlara kendisinin Madara olduğunu kanıtlamıştı. Yani insanlar ona inanıyordu. Obito'nun da barış planları vardı. O da dünyada barış sağlamak istiyordu. O da sonsuz Tsukuyomi'yi düşünüyordu. Bunun sebebi de Madara'ydı. Madara'nın eğitimleri sayesinde ninja dünyasının en güçlü shinobilerinden bir tanesi oldu. Dokuz kuyruklu şeytan tilkiyi serbest bırakarak Konoha'ya yıkım getirdi. Üyesiymiş gibi göründüğü Akatsuki'yi de o yönetiyordu. Naruto ve Kakashi'yi kurtarmaya çalışırken Kaguya tarafından öldürüldü. bir. Madara. Madara o kadar güçlüydü ki tek başına ordularla savaşabiliyordu. Burada bilerek ordu demedim, ordularla dedim. Çünkü birçok ülke onunla savaşabilmek için birleşmişti. Madara'nın tek bir şanssız noktası vardı. Aynı dönemde Hashirama ile birlikte yaşamış olması. Bu kadar güçlü olmasına rağmen Hashirama'yı bir türlü mağlup edememişti. Ama Madara'nın isminin anılması bile insanların yüreğine korku salıyordu. Savaşta belli bir yere geldikten sonra Siyah Zetsu'nun inanılmaz ihanetiyle mağlup oldu. Size göre en kolay harcanan güçlü karakterler kimlerdi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.